Babatorik.
Bundesliga 13. haftada Wolfsburg kendi sahasında Hannover'le oynayacak. Wolfsburg bu sezon şu an 13. sırada ve 13 puan topladılar. Gol yollarında sıkıntı yaşayan bir ekip. Son haftada deplasmanda Dortmund karşısında 5-1 bir mağlubiyet aldılar. Gerçekten iyi futbol oynayamıyorlar. Yani gol yollarına zaten sıkıntı çekiyorlar. Ama savunmada da çok büyük sorun yaşadıklarını Dortmund karşısında görmüş olduk. Geçen sezonda zaten düşmemeye oynayan bir ekipti. Wolfsburg eski Wolfsburg aratan bir görüntüde şu an. Rakip Hannover ise geçen sene de iyi, geçen senenin sürpriz ekiplerindendi ve o çıkışını bu sene de sürdürüyorlar. Şu an ligde 6. sıradalar. Geçen hafta da Schalke ile kendi sahalarında 2-2'lik bir skor aldılar. Hannover özellikle kendi sahalarında çok iyi bir ekip. Yani güzel futbol oynuyorlar. O kadroyla iyi futbol oynayan ekiplerden biri. Bence bu maçta Wolfsburg galip gelemeyecektir. Çünkü Wolfsburg hani gol yollarında sıkıntı yaşıyorlar. Yani gol atmakta çok zorlanıyorlar ve çok gol yiyen bir ekip. Hannover'da kaliteli ekip. Yani çok mücadeleci bir ekip. Ve bu hafta birinci ile ikincinin, üçüncü ile dördüncünün maçları var. O yüzden de Hannover daha üst sırada çıkmak için bu maça daha çok asılacaklardır. O yüzden de ben bu maçta sürpriz bir Hannover galibiyeti bekliyorum. O yüzden de bu maçta bahisçilere maç sonucu 2 seçeneğini öneriyorum.
Babatorik.